YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 1. Sınıf Matematik Kitabı sayfa 15, 16, 17 Dizin Yayıncılık 1. Sınıf Matematik Kitabı sağında solunda metni etkinlik cevapları sayfa 15, 16, 17. 1. Sınıf Matematik Kitabı sağında solunda metni etkinlik cevapları. 1. Sınıf Matematik Kitabı sayfa 15, 16, 17. Soru: Kuzu ile kedinin arasında bir çiçek çizdiniz. Çizdiğiniz çiçeği boyayınız. Cevap: Aralarında yer alan boşluğa güzel bir gül çiziniz. 1. Sınıf Matematik Dizin Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 16 cevapları. 1. Size göre köpeğin sağında hangi hayvan vardır? Söyleyiniz. Cevap: Maymun vardır. 2. Size göre köpeğin solunda hangi hayvan vardır? Söyleyiniz. Cevap: Kuş vardır. 1. Sınıf Matematik Dizin Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 17 cevapları. Soru: Yüksekte olan oyuncağın yanına bir top çiziniz. Alçakta olan oyuncağın yanına bir çiçek çiziniz. Çizdiklerinizi boyayınız. Cevap: Bu etkinlikte yer alan çizimleri sizin yapmanız gerekmektedir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.